Genç ve güzel bir kız olan Europa ile Boğa arasında geçmektedir. Europa ve arkadaşları deniz kenarında bulunan bahçelerde çiçek toplarken, Zeus Europa'yı görür. Europa'nın parlak beyazlığı ve güzel gözleri Olympos'un baş tanrısının çok hoşuna gider. Zeus hem karısı Hera'ya fark ettirmemek hem de arzu ettiği utangaç Europa'yı ürkütmemek için bir boğa şekline girer. Kızların çiçek topladıkları bahçenin etrafında dolaşmaya başlar ve Europa bu beyaz muhteşem hayvanı görür. Boğa için çiçeklerden bir taç yapar ve boğanın boynuzlarının çevresine takar. Bu uysal görünüşlü hayvanın üzerine biner, boğa aniden suya doğru ilerlemeye ve Girit'e doğru prensesi taşımaya başlar. Girit adasına vardığında, Zeus kıymetli yükünü bir çınarın gölgesine yerleştirir. Zeus tanrı şeklini alarak kendisini Europa'ya tanıtır. Europa, Zeus'un kolları arasında uyur ve bütün dünya krallarının ilki ve en iyisi olan Girit kralı Minos bu sevgiden doğar. Bu mutlu birleşmenin yapıldığı yere gölge saldığı için o günden beri çınar ağacı yapraklarını hiç dökmez. Ayrıca boğa, Zeus'un yaptığı pek çok aşk kaçamaklarından biri ile de ilgilidir. Burada boğa, Argos kralı Inachus'un kızı Io'yu temsil etmektedir. Zeus Io'ya aşık olduğundan eşi tanrıça Hera, Zeus'un bu ihanetinin bedelini genç kıza ödetmiş ve onu beyaz bir boğaya çevirmiştir. Zeus bu olayın anısını aldığı boğa şeklini bir takım yıldızına dönüştürür ve gökyüzündeki burçlar arasına yerleştirir.